Mermak C N C Market ürünleri tanıtım videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Sigma profil bağlantı elemanlarından T kanal somunlarından bahsedeceğim. T kanal somunları adından anlaşıldığı gibi T şeklinde olduğu için bu adı almaktadır. Uygun metriklerde ve kanal özelliklerine sahip olarak sigma profillerde kullanılmaktadır. T somunlarının en büyük avantajı kanalların içerisine tam oturarak ve güçlü yapısı sayesinde dilediğiniz yerden profillerde montaj imkanı sağlamaktadır. Tırtıllı somunlara göre ortasından konulmak yerine baş, baş kısımlarından içeriye ettirilerek kullanılmaktadır. Bu ürünümüzü Mermak C N C Market'inde perakende ve toptan olmak üzere iki şekilde bulabilirsiniz. Dilerseniz perakende satışımızı tercih ederek kredi kartına taksit ya da havale seçeneklerini kullanabilir. Dilerseniz de toptan satışımızı tercih ederek alımınıza uygun iskonto seçenekleriyle ürünlerimize sahip olabilirsiniz. T kanal somunları için civataları da Mermak C N C Market'inde kolaylıkla metrik özelliklerine göre bulabilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadar. Diğer ürün çeşitlerimizi görmek için Mermak C N C Market'ini ziyaret etmenizi öneriyoruz. Mermak C N C Market'i iyi günler diler.